Merhabalar. Doktor Gamze Güngör ben. Bütüncül tıp hekimiyim. Bundan yaklaşık 1,5 yıl önce ben One More ürünleriyle tanıştım. Şöyle ki birçok yerde fıtığım vardı ama L5-S1 arasında sıkıntılı bir fıtık vardı. Sol bacağım uyuşuyordu. Yani her şey işte ameliyatta ameliyat, fakat ameliyat olmak tabii ki istemiyordum. One More ürünle artık dedim yani hani denize düşen yılana sarılır. Bir deneyeyim dedim. Nedir? Ve ürünü aldım, temin ettim, kullandım. Bir 3 saat kesintisiz uyudum. Ne olduğunu anlamadım. Sanki bana bir oksijen <laughs> vermişler, oksijen çarpması geçirmişim gibi. Ve ağrım ve uyuşukluğum geçti. Ondan sonra da artık fibromiyalji hastasıydım ayrıca. Kullanmaya başladım. Hatta sonra bunu aldığım yeri bunun içinde ne var dedim. Yani böyle bir şey olamaz. Yani ben doktorum, hekimim ama o kadar ilaç biliyoruz ama hiçbiri, yani her şey denendi ve böyle bir etki ben görmedim dedim. İçeriği anlatıldı ve 1,5 senedir devamlı kullanıyorum. Diz eklemimde sorun vardı. Diz eklemime de yapıştırıyorum. Çocuğum için, eşim için de kullanıyorum. Yani hafif gribal bir enfeksiyon başladığında bile kullanıyorum. Çok teşekkür ediyorum One More ailesine.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz biz de. Değerli bilgileriniz için.
Sağ olun. Teşekkür ederim.